Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice. Bugün sizlerle robadan bağcıklı kuş gözlü elbisemizin dikim videosunu paylaşıyorum. Öncelikle elbisemizin robasının ortasındaki büzgüsünü almakla işe başlayalım. Her modele göre işin başlangıç noktası değişkenlik gösterir. Bu modelimizde ilk önce çalışmamız gereken nokta robasındaki büzgü. Robasındaki büzgüyü alarak robamızın tam ölçüsünü ölçelim. Robamızın ölçüsü bitmiş on dört santimdi. on dört santime göre ayarlıyoruz. Baktım on altı. Biraz daha büzdürüp ipimi de orada sıkıca bağlayıp tamamlıyorum. Roba ortasındaki parçanın üst kısmını dikiyorum ve çevirip temiz bir dikiş dikiyorum. Çima. Daha sonra yan parçalarını üst üste yerleştirerek bir santimden dikiyorum. Diğer tarafa da aynı şekilde diktikten sonra ütülüyorum. üç santim üzerine yatırdım ve ütüledim. Şimdi üzerinden üç santimden dikiş çekmem gerekiyor. Ondan önce ne yapmam gerekiyor? Robanın ortasındaki aksesuarını, dantelini dikmem gerekiyor. Danteli diktim. Şimdi kuş gözünün delineceği noktadaki pat görüntüsü veren dikişimi, üç santimlik dikişimi dikiyorum. Robamın alt kısmını büzgülü parçaya yerleştirirken robanın her iki tarafından da ikişer santim yanlara doğru yerleştirerek bir santim bırakarak dikişe bu şekilde başlamamız gerekiyor. Çünkü o bir santim diğer tarafa döndüğü zaman dikiş payı oluşturması gerekiyor. Tam ucundan başlamayacağız. Bu noktada bir santim bırakarak bitiriyorum. bir santim bırakarak. Çıtımı attım, çevirdim ve yaka ucunda bitirdim. Gördüğünüz gibi sol tarafım bitti. Diğer tarafa çıtını atıyorum. Robamı çevirdim. Makinemin altına yerleştirip iğneyi batık konumda diğer tarafı da bitirdim. Şimdi dantelini dikiyorum. Dantelini dikerken arkadaşlar köşeleri dönerken köşe formu oluşturarak danteli dönün. Dümdüz dönerseniz kavisli olur.
Arka ortaya iki santim pay vermiştim. Arka bedenimizin dikişini de tamamladık. Yan kuplarını dikiyorum. Dikerken dikkat edeceğimiz noktalar, keserken çıt atmıştık. Beden bölgesine, bel bölgesine ve basen bölgesine çıt atmıştık. Biliyorsunuz arkadaşlar, bunlara neden atıyoruz? Dikerken bu çıtları birbirine denk getirmek için. Şimdi bu çıtları birbirine denk getirerek dikişimi tamamladım. Fermuarımızı dikmek için bedenimizin üst kısmında kol altından aşağıya doğru üç üç buçuk santim, kural değildir yani üç dört santim kadar da bırakabilirsiniz. Ben üç buçuk santim kadar bıraktım. Bu noktada bitirdim. Bu noktaya bir çıt atıyorum. Bel çıtımız, basen çıtımız da mevcuttu zaten. Yukarıdaki üç santimin bitmiş olduğu yere arkadaşlar fermuarımın tepesini çıt attım. Basendeki, beldeki çıtların da aynısını fermuarıma aldım. Başlangıç noktam fermuarın dişli bölgesi, tam bu çıt attığım noktaya denk getirerek fermuarımı yerleştiriyorum. Öncelikle dişinin dibinden dikmiyorum. Arkadaşlar sizler de ilk zamanlar dikerken fermuarın kenarından dikerseniz daha rahat dikersiniz. Dişlerini dikerken daha kolaylık sağlar. Diğer tarafı da aynı şekilde basenden bittim. Yine basenden devam ediyorum. Diğer tarafta basen çıtıma fermuarımdaki basen çıtımı denk getirdim. Fermuarın kenar kısmından dikmeye devam ediyorum. Fermuar dikerken çok dikkat etmemiz gereken noktalar çıtların birbiriyle örtüşmesi. Aksi takdirde fermuarın dişleri biri aşağıda biri yukarıda geleceğinden düzgün durmaz. Şimdi ayağı değiştirip fermuar ayağımı takıyorum. Tam çıtın olduğu noktaya iğnemi batırdım. Fermuarın dişlerini de elimle açarak dibinden dikiyorum. Yandaki dikişi dikmemiş olsaydık fermuarda kaymalar olacaktı. Öncelikle o dikişi vurmanızı istedim. Sizler de bu şekilde çalışırsanız çok rahat gizli fermuar dikişi yapmış olursunuz. Elinizle de fermuarın dişlerini açarak dikişin dibinden, fermuarın dibinden dikerseniz çok rahat edersiniz.
Şimdi fermuarımızı kapatalım. Bakalım arada boşluk var mı? Kayma olmuş mu? Gördüğünüz gibi çok düzgün, hiç arada boşluk yok. Fermuarın fazlalığını kestim. Ayağımı değiştirdim. Fermuar ayağını çıkarıp normal düz ayağa taktım. Basendeki çıtın bulunduğu bölgeye toplu iğnemi saplıyorum. Tam o noktayı makinenin altına yerleştirerek yan dikişimi dik tamamlıyorum. Şimdi kolumuzun tepesinde büzgüsü vardı. Büzgümüzü aldım. Seyrek makine dikişiyle çıtlı bölgeyi ön tarafa denk getirerek kolumuzu takalım. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Sevdiğiniz videolara like atıp sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bu noktayı dikişin arka tarafa bakmasına dikkat ederek arka tarafa dikiş payını yatıralım ve omuz dikişini bu şekilde dikelim. Büzgümüzü eşit aralıklarla dağıtarak kolumuzun dikişini tamamlayalım. Diğer kolumuzu da aynı şekilde yapalım. Kolumuzun büzgüsünü gördüğünüz gibi güzel çıktı. Kol ağzında robaya çalıştığımız aksesuardan kol ağzına da dikiyorum. Kol ağzından bileğe doğru on santime çıtımı attım. Bu noktaya bileğimin genişliğinde lastiğimi gerdirerek dikiyorum. Yan dikişimi dikerken lastik büzgüsünün birbirine denk gelecek şekilde kaydırmadan koltuk altına kadar dikiyorum. Daha sonrasında ipimin rengini değiştirmem gerekiyor. Yan dikişimizi de tamamladım. Yan dikişleri tek tek açarak overlock dikişini çekiyorum. İkisini birden çekerseniz kabalık yapar.
Şimdi ön robadan yan bele kadar beli parçalamamıştım. Sadece ön ortayı robayı dikecek yere kadar kesmiştim. Robanın olduğu noktadan lastiğimi tutturdum. Yan bel dikişte denk gelecek şekilde yine lastiğimi çektirerek dikiyorum. Yan tarafa da bu şekilde büzgü aldım. Burayı bölmek istemedim. Dikiş payıyla kabalık yapmasını istemedim. Şimdi yaka kenarına overlock dikişini çektikten sonra bir santimden katladım ve üzerinden dikiş dikiyorum. Daha sonra dantelini dikeceğim. Yeni başlayanlar için ilk zamanlarda iğneli size zor gelebilirse tel yapabilirsiniz. Dantelimi de iğneledim. Yakamın çevresine dikiyorum. Gördüğünüz gibi yakamız da bitti arkadaşlar. Şimdi artık kuş gözü için delikler açalım robamızda. Eşit aralıklarla ölçümüzü alıp işaretimizi tam patın ortasına gelecek şekilde öncelikle ilik açıcıyla bir miktar çok az deldim. Daha sonra örgü şişiyle deliği büyüttüm. Kuş gözünün genişliği kadar kuş gözünü geçirdim. Şimdi kuş gözünü basıyorum. Arka kısmına plastik bir koruyucu yerleştirdim ve bu şekilde kuş gözümüzü yaparak bitirdim. Kanalımdaki diğer videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.